Adalete teslim ol çağrısı yaptı. Banka soygununa katıldıkları iddia edilenlerin fotoğrafları yayınlandı. Emek'teki banka şubesinden çalınan paranın miktarı 124 bin lira. Banka soygununda kullanılan otomobil teşhis edildi. Polis Gezmiş ve arkadaşlarını her yerde arıyor. Demirel, Türkiye'ye faşist ve komünist idare gelemeyeceğini söyledi. Savcılık Erbakan'ın dokunulmazlığının kaldırılmasını istedi. İTÜ'de öğrencilerle polis çatıştı. Hacdan dönen iki hacıda kolera tespit edildi. Güzel Sanatlar Akademisi'nde boykot başladı. Muhtar boynuna yular taktırdığı ilkokul öğretmenini köyde dolaştırdı. Ankara Esat'ta bir başka banka daha soyuldu. Yeni açılan otomobil fabrikasında yılda 20 bin yerli otomobil üretilecek. Mehmet Ali Aybar, Türkiye İşçi Partisi'nden istifa etti. Ankara'da bir Amerikan askeri polisi kaçırıldı. Büyükelçilik Amerikalı ailelerin korunmasını istedi.
Bir araba buldum. Düz kontak yapıp çalıştırdım. Ahlatlıbel'den üç yol ağzına getirdim. ODTÜ'ye yakın bir yerde ağaçların arkasına gizledim.
Bir de daire kiraladık. Herkes adresi iyice ezberlesin. Amaç apartmanı daire 3.
Giriş katı. Kaçmak kolay olsun diye.
Evet, başlıyoruz. Sadece geceyi beklemek kaldı.
Evet efendim, biliyorum. Hala bulunamadılar. Ha, tamam, biz de tetikte olalım. Hemen araştırmaya başlıyorum efendim. Tabii, tabii haber veririm. Saygılarımla.
O zaman yakında eve çıkacak öyle mi?
Doktoru biraz daha kalmasını istiyormuş. Melahat abla da korkuyor tabii.
Tamamen iyileşmeden çıkarmasınlar oradan.
Ben bakarım. Alo.
Alo. Yaşar'la görüşmek istiyordum.
Biz çıkıyoruz annesi.
Tamam. Bir saniye. Yaşar. Hani öpücük?
Alo.
Alo. Yaşar. Konuşmamız lazım. Hemen ocağa gel.
Görüşürüz.
Şimdi mi?
Şimdi.
Hadi ben de çıkayım sizinle.
Çok çok önemli bir konu. Çabuk ol. Hadi bekliyorum.
Kimmiş?
Bizim master sınıfından bir çocuk. Ders notlarımı verecektim, unuttum. Yarın sınav var da birazdan götürüp vermem lazım.
Abi.
Defne, neredesiniz, nasılsınız? Çok merak ettik. Deniz nerede?
Merak etmeyin, biz iyiyiz. Sürekli adres değiştiriyoruz. Telefonlar dinleniyor diye de sizi arayamıyoruz.
Geçenlerde annemi aramışsın.
Evet, bir telefon kulübesinden aradım. Sen nasılsın Yasemin abla?
Beni boş ver. Deniz ne yapıyor?
Bir değişiklik yok.
Biliyorsun, gelip evleri aradılar. Senin ifade vermen gerekiyor Defne. Görevliler bizzat bana söylediler.
Şu sıralar imkansız abi. Deniz'i yalnız bırakmam imkansız. Hem bu gece kaldığımız yerden çıkmamız lazım. Açıkçası artık nereye gidebileceğimizi de bilmiyorum.
Nasılım hocam, kostümümü beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş.
Siz ne giyeceksiniz hocam?
Baloya katılıp katılmayacağımız daha belli değil.
Aa, olmaz. Mutlaka katılın. Siz olmadan olur mu?
Akşama kadar vakit var, düşünürüz.
Tamam.
Bir balomuz eksikti. Hadi gidelim buradan, daha fazla durmayalım.
Bakın çocuklar, sakın unutmayın, olur mu?
Tamam abi. Peki abi.
Apar topar çıkıp geldim Metin, ne oldu?
Hadi. Geç otur şöyle. Konuşacaklarım var seninle. Bu Sovyet uşakları hala yakalanamadılar biliyorsun değil mi?
Evet.
Senin karının kuzeni de arananların içinde.
O da bulunamadı biliyorsun.
Hiç haber gelmiyor mu evdekilere? Telefon falan etmiyor mu?
Hayır, çok dikkatliler. Ne Deniz'den ne de Defne'den haber var. İkisi de sırra kadem bastı.
Kulaklarını aç biraz. Mutlaka bir açık vereceklerdir. Bunca zaman kaçak yaşamak kolay mı?
Neden ilgileniyorsun sen bu meseleyle?
Bizden yardım istendi.
Kim istedi?
Önemli kişiler. Halkın parasını çalanların yakalanmasına yardım etmeliyiz Yaşar. Bu bir vatan görevi. Şimdi eş, dost, akraba ne varsa düşünmeni istiyorum. Bu çocuk ele geçerse diğerlerinin izlerini sürmemiz kolaylaşır.
Saklanabileceği bütün evler arandı zaten Metin.
Ben akla gelmeyen yerlerden bahsediyorum. Düşün. Ama hızlı düşün, tamam?
Deniz'le bütün gece kafa patlattık. Başka neresi olabilir diye. Acaba Büyükada olabilir mi? Tabii vapurla geçemeyiz. Bir motor bulmak lazım. Ama bunun organizasyonunu yapmamız imkansız.
Defne, bu kaçış nereye kadar sürecek?
Bilmiyorum. Deniz'in planları var. Yakalanmaması lazım.
Peki sen?
O güvende olunca gidip ifade vereceğim abi. Beni merak etme.
Peki Büyükada'da nerede kalacaksınız? Oradaki evlerde tehlikeli değil mi?
Orada kalacak bir yerimiz var.
Motor işini biz hallederiz değil mi?
Hallederiz. Hava kararınca gitmeniz daha iyi bence.
Bir miktar paraya ve giyeceğe de ihtiyacımız var.
Tamam, onları da hallederiz.
Peki nasıl buluşacağız? Bunları nerede alabiliriz sizden?
Akşam buraya gelin. Balo yüzünden ortalık kalabalık olacak. Dikkat çekmeyiz.
Tamam.
Bu çok iyi bir fikir.
O zaman Deniz'le birlikte buraya geliyoruz. Ben şimdi hemen çıkıyorum.
Dikkat edin.
Tamam, merak etmeyin.
Dikkatli olun.
Görüşürüz.
Bu motor işini güvenli şekilde nasıl çözeceğiz?
Bu konuda bize yardım edebilecek biri var, merak etme.
Bu akşamki yemek davetinin özel bir sebebi var mı?
Yo, ne zamandır size yemek yapmamıştım. Başka bir sebebi yok. Teo, geliyorsun değil mi?
Hah.
Kaytarmak yok bak.
Ne mümkün, geliyorum tabii.
Geç kalmayın tamam mı? Akşam görüşürüz.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geliyorsun değil mi? İyi.
İyi bir bilgi kaynağı buldum efendim. İz üzerindeyiz. Tamam. Tamam, merak etmeyin.
Merhaba.
Aa, hoş geldin Yasemin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen?
Merhaba. Keşke Rüya'yı da getirseydim.
Okuldan geliyorum. Eve uğramadım.
Aa, bu ne sürpriz böyle?
Biraz vaktin var mı? Seninle konuşmak istiyorum.
Tabii gel. Evet. Kötü bir şey yok değil mi?
Aslında var. Konu Deniz'le ilgili.
Haber mi aldınız?
Az önce okula Defne geldi. Artık saklanacak yer konusunda zor durumda olduklarını söyledi.
Ama sonunun geleceği açık değil mi bunun?
Teslim olmak istemiyor Necdet.
Anladım.
Planları varmış.
Gerilla hareketini duydum. Ama sonu olmayacak bu işin.
İstanbul'dan da uzaklaşacaklar. Ama birkaç gece kalacak bir yere ihtiyaçları var.
Ben ne yapabilirim?
Bu gece adaya geçmek istiyorlar. Güvenli bir motor lazım.
Motor. Motor. Bizim Emre'nin motoru olabilir. Ben konuşurum onunla.
Hayrettin amcanın oğlu Emre.
Evet. Hem sen merak etme, ağzı sıkıdır. Benimle arası iyidir onun.
Tamam. Bu gece akademi balosu var. Çocuklar oraya gelecek. Sonra bir şekilde motora kadar onları götürürüz.
Tamam. Ben gelip alırım, sonra kendi ellerimle teslim ederim onları.
Çok teşekkür ederim Necdet.
Bilmiyorum Yasemin. Onlara böyle yardım ederek iyilik mi yapıyoruz, kötülük mü yapıyoruz? Neyse, artık bunu düşünmenin bir faydası yok.
Ayla'yı iyi gördüm.
Epeydir bu durumda. Ama doktor hala ikna olmadı.
Fiziksel olarak hayata bağlı görünüyormuş ama ruhsal olarak ne durumda hala emin değiller.
Neyse ki klinik çok güzel. Ayla'ya da iyi bakıyorlar. O açıdan içim çok rahat.
Tabii hepsi meslektaşı. Ona özel alaka gösteriyorlar.
Defne'den bir haber var mı?
Hayır yok. Bir ara telefon etmişti. Bu kadar işte. Artık bu konuyu düşünmemeye çalışıyorum. Zira düşünürsem işin içinden çıkmam çok zor biliyorum.
Ah bu çocuklar ah. Hiç mi büyümeyecekler?